Hayatların derinliklerine birlikte iniyoruz. Bu kanalda sanatçılardan iş insanlarına, futbolculardan devlet adamlarına kadar iz bırakan tüm hayatların bilinmeyen yönlerine ışık tutacak, dönüm noktalarını ve ardında bıraktıkları izleri keşfedeceğiz.
Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha.
Ama esas
Onu YouTube videolarıyla tanıyanların hafızasında Sedat Peker'in iddiaları veya popüler kültüre yansıyan kendine has ifadeleriyle yer alması muhtemel. Karşımızdaki sahne şöyle kuruldu. Bir tripod, bir kamera, beyaz bir tahta ve kitaplar. Öyle bir sahne ki Troçki'den Dostoyevski'ye, oradan da hayırsız peygamber Bob Dylan kitabına uzanan imalar, göndermeler ve suçlamalarla dolu bir sahne. Ve sahnenin önünde de kimilerine göre doğruları söylediği düşünülen yanlış bir insan figürü. Bir dizi YouTube videosu ve onlarca tweetle ortaya atılan iddialar ciddi ve bu iddialar doğruysa harekete geçmesi gerekenler de belli. Ama biz şimdi bu iddialara girmeden size açık kaynaklardan ulaştığımız bilgilerle Sedat Peker'i anlatalım. Bu aslında bir organize suç örgütü liderinin önce YouTuber'a sonra da sosyal medya fenomenine dönüşmesinin de hikayesi.
Değişeceğim derken de ben utanacağım şeyler yaptım. Bunun değişimi içerisinde olmak değil, gelişerek değişmek. Yani çağın şartlarına uyarak.
Sedat Peker'in çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yöneticiliğini yapmak, adam kaldırmak suretiyle gasp, gaspa
Bende şiddet yapabilme yeteneği var. Bu genetik olarak, ırsi olarak veya memleketimden olarak benim bünyemde barınan bir şey. Ve aleyna aleyküm selam kardeşim. Kurmak istediğim yeni bir düzenim ve hayallerim var. Bu yüzden dolayı şiddeti reddediyorum. Bozkurtların ve akkurtların birleşmesinden yasal yollardan mutlaka silah sahibi olun.
Onların alnına hedef tahtası çizeceğiz. Bayrak direklerini asacağız.
Oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız kardeşlerim. Bütün her şeyi beraberce konuşacağız. Daha doğrusu ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Sedat Peker, baba adı Ahmet, anne adı Meryem, bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. on ikinci ayın birinde doğmuşum. Yay burcu oluyorum ya.
Aile ve ev ortamını kendi ağzından dinleyelim ve Wikipedia'da daha fazlasını bulabileceğiniz bu biyografi detaylarını hızla geçelim.
Annem radikal sünni, babam deist. Ulan ben böyle bir evde büyüdüm. Babam orijinal solcuydu. Adapazarı'ndan dört yaşından sonra hayatta öğretmenim dediğim Ve öğrencisi olmaktan zevk duyduğum İstanbul'a geldik.
Peker İstanbul'da Anadolu yakasının arka sokaklarında şiddet olaylarının içinde yer almaya başladı ve uyuşturucuyla tanıştı. Ve yavaştan Türkiye'de devlet, mafya, güvenlik güçleri üçgeninde soru işaretleriyle dolu bin dokuz yüz doksanlara doğru geliyoruz. doksanlar Türkiye'nin masa üstünde duran ve kimsenin açmaya cesaret edemediği sıkıştırılmış bir dosya gibi ne zaman açılsa içinden hep aynı isimler çıkıyor. İşte o yıllarda Peker, yeraltı dünyasından çıkıp kamuoyunun gözü önündeki bir mafya figürüne dönüştü. bin dokuz yüz doksan altıda dönemin yüksek tirajlı dergilerinden Tempo'daki röportajında on sekiz sabıkası olduğundan bahsettiğinde henüz yirmi altı yaşındaydı. Bu röportajdan birkaç ay sonra kamuoyuna ikinci MİT raporu olarak bilinen belge sızdı. Belgedeki iddialar ciddiydi. Emniyet Genel Müdürlüğü, P K K ve Devsol'a karşı faaliyetler için kullanılma görüntüsü altında özel bir suç ekibi kurmuştu. Ekip Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'a bağlı. Sevk ve İdare ise Ağar'ın müşaviri, T S K, MİT ve Emniyet'te görev yapmış Korkut Eken'de ve Peker de ülkücü mafya ekibinin içinde resmediliyordu.
Biz o zaman Korkut Eken, Mehmet Ağar hep beraberiz. Korkut abinin odası Mehmet Ağar'ın odasının yanında. Çok iyi dinleyin burayı. Çok iyi. Genciz, vatanseveriz. İşte şu P K K'ya yardım ediyor ama genelde bana iş adamlarını yönlendiriyorlar. Faili meçhullerden ziyade.
Ve bin dokuz yüz doksan altı, devlet, mafya, siyaset arasındaki bağlantılar Susurluk'taki bir kazayla ortaya çıktı. MİT raporundaki iddialar kazanın göz önüne serdikleriyle örtüşüyordu. bin dokuz yüz doksan yedide hazırlanan Susurluk raporunda beş yerde Peker'in adı geçiyordu. Sedat Peker ile Veli Küçük arasındaki telefon trafiğinin yoğunluğu dikkat çekiyordu. Susurluk kazası ve raporu derken Peker'in devletle bağlantıları daha da görünür hale geldi. Hakkındaki suçlamalar artınca Peker yurt dışına kaçtı. yirmi sekiz yaşındaki Peker artık yirmiden fazla sabıkası birikmiş ve Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir kişiydi. bin dokuz yüz doksan sekiz, yeraltı dünyası açısından oldukça hareketli bir yıl olarak tarihe geçti. Öyle ki aynı günün gazetesinde Alaaddin Çakıcı'nın Fransa'daki mahkemece tutuklandığı, Sedat Peker'in ise Romanya'dan özel uçakla dönüp teslim olduğu haberlerini bulmak mümkündü.
Çete reisi olmak suçundan hakkında dört buçuk yıl hapis cezası istenen kabadayı Sedat Peker bugün bir kez daha hakim karşısındaydı.
Peker, Romanya dönüşü yargılandı ve Bayrampaşa cezaevine girdi. dokuz ay kaldığı koğuşu lüks ortamıyla gündem oldu.
Bayrampaşa cezaevinde yatarken gene gazetelerde manşet, Sedat Peker çiftliği, Sedat Peker cezaevi, Sedat Peker krallığı. Her gazete manşet.
Kamuoyu nezdinde olumlu bir imaj sergilemek her zaman önemliydi Peker için. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminde hayırsever bir imajla çıktı ortaya. Peker grubu deprem sonrası Adapazarı'nda yemek dağıttı.
Bu arada ekonomik gücü artıyordu. Eğitim, reklam, emlak, kerestecilik gibi sektörlerde ticari faaliyetleri olduğunu söylüyor, yasa dışı yollardan gelir elde ettiği iddialarını reddediyordu. Sedat Peker'in kurduğu ilişkiler ağının kamuoyuna yansıdığı en net olay, kurduğu Öztürkler web sitesinin Hilton Otel'deki gala gecesiydi. bin beş yüz kişilik davetliler arasında devlet, sermaye, futbol, müzik ve magazin dünyasından ünlü isimler vardı.
Bu kadar ismi nasıl oldu da bir araya getirmeyi başardınız?
Beni tanıyanlar şahsım olan sevgilerinden dolayı, beni tanımayanlar da beni tanıyan arkadaşlarımın şahsım hakkında verdiği bilgilerden dolayı oraya geldiklerini düşünüyorum ya da böyle inanmak istiyorum diyeyim.
Böylece Peker'in bazı ilişkileri sorgulanmaya başlandı. Özellikle de Veli Küçük ile olan ilişkisi. Korkut Eken ve JITEM'i kurduğunu iddia eden emekli jandarma albay Arif Doğan da Peker'le ilişkilerini sonradan birinci ağızdan anlattılar. Peker de Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı'nın öldürülmesi konusunda Korkut Eken'le olan irtibatını anlatmıştı. Eylül iki bin üçte Peker bu sefer bir tecavüz iddiasıyla gündeme geldi. Ukraynalı bir kadın Peker'e ait olduğu öne sürülen Beykoz'daki villadan hastaneye götürülmüş ve ilk ifadesinde kendisini farklı isimle tanıtan Peker'in cinsel tacizde bulunduğunu söylemişti. Peker ise kendisine bir komplo kurulduğunu iddia etti.
Kelebek operasyonuyla yakalanan Sedat Peker ve beraberindeki otuz dört kişinin İstanbul Emniyetindeki sorguları tamamlandı ve adliyeye sevk edildi.
Ve Sedat Peker'in hayatında bir dönüm noktası daha. iki bin dörtte Peker ve grubuna düzenlenen Kelebek Operasyonu. Dava, Peker'in farklı çevrelerle kurduğu derin ilişkileri ve ulaştığı ekonomik gücü gösterdi. Kelebek davasındaki suçlamalardan cezaevinde yatarken Ergenekon davası kapsamında da terör örgütü üyesi olma suçlamasıyla tutuklu yargılandı ve hapis cezası aldı. Peker, Ergenekon davasının fiilen çöktüğü iki bin on dört yılında tahliye oldu. Yani toplam on yıl cezaevinde yattı.
Bu on sene süre zarfında ülkemizde pozitif yönde olan gelişmeleri, değişmeleri takip edebildim. Ben hala da hem ruhen hem bedenen hayattayım ve dimdik ayaktayım. Bundan sonra mücadelemize, hayat yaşamımıza, ülkemizdeki pozitif olan gelişmelerle beraber uyum sağlayarak devam edeceğiz.
Peker A K P'ye yakınlaşarak bahsettiği değişime uyum sağladı. Kutuplaşmanın giderek derinleştiği bir ortamda iki bin on beş Peker için siyasi anlamda kritik bir yıl oldu. Henüz Cumhur İttifakı kurulmamıştı. Peker yedi Haziran seçimlerinde A K P'ye destek verdiğini açıkladı. Hükümete yakın Akit gazetesine seçimlerin Hilal ile Haç'ın mücadelesi olduğunu söyledi. Bu arada Anadolu Ajansı'na göre Peker'e o dönemde polis koruması da verildi.
Binlerce düğün yaptım birbirinden güzel. Bu düğün başka düğün, damat özel, kız özel.
Peker, Esma Sultan Yalısı'nda çok sayıda ünlü ismin katıldığı bir düğünle evlendi. Ancak Peker'i asıl gündeme taşıyacak olan düğün, bir gün sonra evlenen eski Yeni Şafak yazarı Taha Ün'ün düğünüydü. Düğünün kimin düğünü olmasından ziyade misafirleri önemliydi. Çünkü bu düğün Peker ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ilk kez bir araya getiriyordu. Düğünden yansıyan bu fotoğraf karesi için Peker, benim toplumdaki normalleşme konumum için önemli bir kırılma anı olması açısından kritikti diyordu. Ve yedi Haziran seçimlerinde A K P'nin mecliste çoğunluğu kaybetmesi ardından başlayan koalisyon görüşmeleri çökünce yeni bir seçim kararı çıktı. Türkiye bir Kasım'daki seçimlere Güneydoğu'daki çatışmaların yeniden başladığı, kentlerde saldırıların yapıldığı sert bir atmosferde gitti. Ve Peker sahaya indi. Tarih dokuz Ekim iki bin on beş. Burası Rize. Peker bu dönemden itibaren muhalif çevreleri tehdit etmeye başladı. Hedefinde ise Güneydoğu'daki çatışmaların sona ermesi için bildiri yayımlayan barış akademisyenleri vardı.
Vatandaşın kendini savunma hakkı doğarsa, meşru müdafaa hakkı doğduğu zaman adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız kardeşlerim.
Yıllar sonra geri adım attı.
Barış akademisyenliği olarak anlamadım. Terör örgütlerine direkt destek anladım. Yanlış anladım, anlamadım. Ben böyle anladım. Benden özür mü bekliyorlar? Özür dilememi istiyorlarsa o zaman bir açıklama yapacaklar. Ben normal özür de dilemeyeceğim. Ya hayvanlık etmişiz, hakkınızı helal edin.
Peker on altı Nisan iki bin on yedideki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getiren anayasa değişikliği referandumunda hem evet oyu çağrısı yaptı hem de tehdit savurdu.
Referandumu yapmamak amacıyla sokaklara çıkan birileri olursa onları sokaklarda bekliyor olacağımızı şimdiden özellikle söylemek isterim.
otuz bir Mart iki bin on dokuzdaki yerel seçimler öncesinde bir lokmacı açılışında ortaya çıktı. Hatırlarsanız o dönemde yeni nesil lokmacılık pek bir revaçtaydı. İşte o konuşmada yine hem Cumhur İttifakı'na oy verilmesi çağrısı yaptı hem de silahlanma ve hazırlıklı olmaya davet etti.
İmkanı olan arkadaşlarımız mutlaka ruhsatlı silahlar alsınlar. Mutlaka av tüfekleri alsınlar. Mutlaka hazırlıklı olsunlar kardeşlerim.
Davalar açılsa da hepsi beraat veya takipsizlikle sonuçlandı. Yıllar sonra bu rolünü Twitter'da açıkladı. Peker bu yıllarda halkla ilişkilerine özel önem veriyordu. Dünya Karapapak Türkleri birinci Kurultayı'nda Peker'e Dünya Türklüğü Hakanı unvanı verildi. Destekçiler arasında Kültür ve Turizm Bakanlığı da vardı.
Suriye'deki bazı gruplara yardım yolladı. yirmi Kasım iki bin on beşte Bayırbucak Türkmenlerine içinde battaniye, askeri kıyafet ve bot olduğu açıklanan dört tır yardım gönderdi. iki bin on sekizde Zeytin Dalı Harekatı'na katılan Özgür Suriye Ordusu ÖSO mensuplarına önce çelik yelek sonra da arazi araçları yolladı.
Bizim tırlar Sedat Peker yardım konvoyu diye gidiyor. Ama benim adıma giden diğer araçlar var. Onlar da başka yerdeki işte Türkmenlere gidiyoruz diye biliyoruz ama biz o araçların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz dedim, biliyoruz da silah var yani. Saf çocuk değiliz.
Hayırsever iş adamı imajını da iyice oturtmaya çalışıyordu. En dikkat çekici olanı ise kendisine iki bin on yedide Milliyet Şehrin En İyileri ödüllerinde en hayırsever iş adamı ödülü verilmesiydi. Milliyet gazetesi ise markamız onay ve iznimiz olmaksızın kullanılmıştır açıklaması yaptı. Ancak Peker'in her anlamda popülerleştiği bu dönemin ardından iki bin yirmiye doğru işler ters gitmeye başladı ve Peker Ocak iki bin yirmide yurt dışına çıktı. İşler bu noktadan sonra biraz karışıyor.
Köşeyi dönsem ölüm, düz gitsem hayat.
Peki Peker neden yurt dışına gitti?
Yurt dışına eğitim amacıyla ve ticari işlerimle ilgili çıktığımı söyledim. Bu yalan değildi. Ancak doğrunun yüzde onunu oluşturuyordu.
Mayıs iki bin yirmide bir video daha yayınladı. Bu kez dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın kendisini yok etmeye çalıştığını iddia etti.
Artık kafamın içinde bütün her şey netleşti. Kesinlikle Berat Bey beni yok etmek istiyor.
Peker, Balkanlar döneminde TikTok'tan Twitter'a sosyal medya hesaplarında çoğunlukla siyasi olmayan paylaşımlar yaptı. Ve dokuz Nisan iki bin yirmi bir. O sabah emniyet güçleri Türkiye'de Peker ve grubuna yönelik operasyon başlattı. Operasyonun sinyali iki hafta önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan gelmişti.
Kendisini devletin yerine koyan kim varsa tahammül edemeyiz. Hangi şekilde olursa olsun tahammül edemeyiz.
Farklı illerde yüzden fazla adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Onlarca şüpheli gözaltına alındı. Aramalarda çok sayıda silah, mermi ve çelik yelek ele geçirildi. Ülke değiştiren ve en son Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşen Peker, operasyondan kısa süre sonra suskunluğunu bozdu. YouTube'da videolar yayınlamaya başladı. Operasyonda ailesine saygısızlık yapıldığını ve kendisine dönüş sözü verildiği halde tutulmadığını öne sürdü. İlerleyen dönemde ilk videolarla ilgili sadece bir özür beklemiştim dedi. Videolardaki tonunu giderek sertleştirdi ve iktidar çevrelerini, hatta en çok da İçişleri Bakanı Soylu'yu hedef aldı. Bugün Peker'in anlattıkları kimileri tarafından itirafçılık olarak yorumlanıyor. Ancak Peker anlattıklarında kendi geçmişiyle ayrıntılı bilgi paylaşmıyor. Mayıs iki bin yirmi birden itibaren çektiği on YouTube videosundaki iddialarla ilgili savcılık makamı herhangi bir soruşturma açmadı. Hükümet de kayda değer bir adım atmadı.
Muhalefet partilerinin Meclis Araştırma Komisyonu kurulması önerisi de A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Peker'in iddialarının bir dönem kesilmesi, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile yakınlaşmasının bir sonucu olarak değerlendirildi. Peker son dönemde Twitter üzerinden bulunduğu iddialarla tekrar gündeme geldi. Bu sefer muhalefet partileri ilk defa suç duyurusunda bulundu. Ceza soruşturması henüz başlamadı ama istifalar geldi. Onlarca tweet'in gündeme getirdiklerinin ardından geride hala yanıtları aranan birçok soru var. Gelinen noktada kamuoyu, Peker'in sokaklarda başlayan ve devletin üst kademeleriyle ilişkilere uzanan hikayesi hakkında belki biraz daha fazla şey biliyor olabilir. Ama Sedat Peker'in kim olduğu ve neler yaptığı, anlattıkları kadar anlatmadıklarında da saklı.
Bir başka hayatın perde arkasında buluşmak üzere. Unutmayın, her başarı bir geçmişin eseridir. Hoşça kalın, takipte kalın.